E, iki tane onkoloji uzmanımız geldi. Bir tanesi e, doçent arkadaşımız, üniversiteye bağlı. Diğerisi de Çağrı Hoca. İki tane onkoloji. E, bu zamana kadar e, kemoterapi hastalarının hepsini biz il dışına göndermek zorunda kalıyorduk. Şu anda kemoterapi için il dışına eğer bizim onkolojik cerrahi desteği verebildiğimiz bir bölüm hastasıysa onları da göndermiyoruz ama siz de takdir edersiniz ki bazı onkolojik cerrahi branşlarda bizde olmadığı için, mesela kadın doğum onkoloji şu anda bizde yok. Onları da mecburen göndermek zorunda kalıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunları e, önce ameliyatlarını yaptırıyoruz. Kemoterapilerini gene biz kendimiz yapıyoruz. Hal böyleyken e, hastanemiz günlük aşağı yukarı yedi bin kişiye hizmet veriyor. Bunun iki bin tanesi acil, dört bin beş yüz ile beş bin arasında da poliklinik hizmeti veriyoruz. E, bizim şanssızlığımız e, ildeki tek üçüncü basamak hastaneyiz. Bütün yük şu anda Niğde Eğitim Araştırma'nın üzerinde. Bor Devlet Hastanesi maalesef misyonuna uygun çalışamıyor. Neden? Ben Bor'da yaşamış olsaydım bir tane e, minibüsle veya dolmuşla e, Niğde'ye gelip ameliyatımı olup veya yoğun bakımda yatacaksam veya hastanede yatacaksam ben oradan araca biniyorum, Niğde'ye geliyorum, tedavimi Niğde'de oluyorum. Bor'da gene olmuyorum. Bor'daki yatak sayısı doluluk oranı yüzde yirmileri hiçbir zaman geçmedi. Ki orada üç tane dahiliyeci, üç tane pediatrist olmasına rağmen dahiliye ve pediatri yatışları az. Ama bizim e, pediatride yeni doğan yoğun bakım doluluğumuz yüzde doksanların üzerinde. Çocuk yoğun, yoğun bakım doluluk oranlarımız yüzde seksenlerin üzerinde. Pediatri servislerinde yatış olan oranlarımız yüzde seksenlerin üzerinde. Genel yoğun bakım yüz üç tane yoğun bakımımız var. Şu anda tamamı yüzde doksanın üzerinde çalışıyor. Ama biz buna rağmen e, yoğun bakım yeri yok diye sevk ettiğimiz bir tane hastayı bana iki yıl boyunca göstermeniz neredeyse mümkün değil. Ne yapıyoruz? Biz sağlık hizmetlerimizin de desteğiyle çok sağ olsunlar, e, üç tane ventilatör tayin ettik. Oraya bir tane uzman tayin ettik. Kırmızı alan olarak hani sizlerin de ara ara zaman zaman gördüğünüz e, hastaların müdahale edildiği alanı kısmi bir yoğun bakım gibi kullanarak yoğun bakım hastalarını gene sevk etmiyoruz. Yer açıldığı zaman yukarılara koyuyoruz. Yani bunları size niye anlatıyorum? Gerçekten çok yoğun çalışıyoruz.
Ee, gerçekten çok yoğun çalışıyoruz. Nefes almaya vaktimizin olmayacağı kadar yoğun çalışıyoruz. Ee, hal böyleyken bir de başımızda yeni hastaneyi açmak gibi bir misyon var maalesef. Bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü yeni hastane tüm ee, şartlarıyla açıldığı zaman dokuz yüz dört yataklı bir hastane olacak. Şöyle bir örnek vereyim. Kayseri Şehir Hastanesi bin beş yüz yataklıdır arkadaşlar. Kayseri'nin nüfusu iki milyondur. Hizmet ettiği nüfus da çevre illerle birlikte dört milyona yakındır. Kayseri Şehir Hastanesi bin beş yüz yatakken biz dokuz yüz dört yatak olacağız. Bizim Niğde'mizin nüfusu da üç yüz yetmiş beş bindir. üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş beş bin arasındadır. Yani bir nevi şehir hastanesi olacağız. Ee, olduğumuz zaman da kaliteli hizmet, daha iyi kaliteli hizmet vereceğiz. Ama bizlerin, biz yöneticilerin yükü azalacak mı? Hayır. Biliyorsunuz ki ekonomide de böyledir. Siz ne kadar arz ederseniz o kadar da talep görürsünüz. Şöyle bir istatistik vereyim. Bu Sağlık Müdürlüğü'nün istatistiğidir. Bir yıl içerisinde A D S M dahil, diş hastalıkları dahil Niğde'de muayene edilen hasta sayısı üç milyon yedi yüz bin. Yani bu size ne ifade ediyor? Bir kişi yılda on defa, on bir defa muayene oluyor demektir. Bunların, bu muayenelerin bir kısmı gerekli, bir kısmı gereksiz muayeneler. Bu kadar ağır bir yükün altında bu hastaneyi iletmek, yönetmek, hastalara hizmet vermek gerçekten kolay değil arkadaşlar. Şu anda bizim toplam yatak sayımız iki tane ek hastaneyle birlikte beş yüz kırk beştir. Bunların üç yüz on sekiz tanesi ana binada, diğerleri yan binalardadır. Biz hastanemizi, yeni hastanemize taşındığımız zaman çocuk hastanesini ve göğüs hastanesini hastane olarak kullanmayacağız. Ee, göğüs hastanesini muhtemelen, çok yüksek muhtemelen yıkacağız çünkü e, park problemimiz olacak. Ee, yeni hastanemizde altı yüz yatak olacak. Toplam dokuz yüz dört yatak. Yeni hastanemiz dört yüz dört yataklı, şey dört yüz yataklı olarak planlanmış ama biz e, bütün odaları çift odalarak, bazı V I P odalarımız olacak ama diğer odaların hepsini çift odalarak ayarlayacağımız için artı yoğun bakım sayılarıyla birlikte, artı acil müşahede odaları, acil yatak odaları, artı günübirlik ameliyathaneleriyle birlikte dokuz yüz dört yatağa ulaşacağız.
Bu gerçekten Niğde için çok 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 büyük bir hizmet. E, şu, aklınıza şu soru gelebilir. E, ben de zaman zaman e, Türkiye genelindeki medyada bunu görüyorum. Efendim hastane yapılıyor ama içi boş, doktor yok. Hayır, öyle değil. Bizim şu anda yüz yetmiş dört tane uzman ekibimiz var. Bunların bir kısmı klinisyen, bir kısmı preklinik doktorlar. E, elliye yakında pratisyen hekimimiz var. iki yüz yirmi doktorumuz var. E, acilde sekiz asistan, göğüste yedi tane asistan, adli tıpta iki tane asistan, ürolojide bir de asistan olmak üzere toplam iki yüz kırk kişilik kocaman bir hekim ekibimiz var. Dolayısıyla bizim açtığımız hastanemizin içi boş olmayacak. Ama ve lakin e, Türkiye'deki hekim dağılımının düzensizliğinden dolayı da bazı bölümlerde krizlerimiz olabilir, oluyor. Neden? İnsanlar bir atıyorum Çanakkale'li, İzmirli buraya geliyor, mecbur hizmetini yapıyor. Mecbur hizmetini bitirdikten sonra ya iline geçiyor e, ya da daha büyük bir ile geçmek istiyor. Mecbur hizmetini tamamladıktan sonra, ki özel sektörde bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi, e, istifa ediyor veya kurum içi tayinine gidiyor. Dolayısıyla şu anda bizim eksik olduğumuz üç tane bölümümüz var. Bu e, e, İsmail abiye de bir cevap olsun o zaman. Bizim eksik olduğumuz bölüm göğüs hastalıkları, cildiye ve radyoloji. Doğru mu? Onun dışındaki bölümlerde çok güçlüyüz. Yani on beş tane dahilecimiz var. on beş tane e, radyoloğumuz var. Sizlerin şey, e, anestezi uzmanımız var. E, sizlerin dillerine pelesenk oldu. Gözden randevu alamıyoruz. Hayır, biz şu anda gözde on tane poliklinik açıyoruz arkadaşlar. Günlük altı yüzün üzerinde hasta bakıyoruz. Ama problem şu. Problem M H R S sisteminin getirmiş olduğu bir takım zorluklar. M H R S sistemi nedir? Ya internet üzerinden ya da telefon üzerinden randevu alabilirlik oranıdır. Randevu alabilirlik oranında bekleyen hasta grubu vardır arkadaşlar. Bu ee, kişi arar, gözden randevu var mı? Yok. Gözden randevu var mı? Yok. Ama gözden randevu var mı? Yok olan, yok cevabını alan hastamız hastaneye geldiği zaman muayene olabilir. Size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bize gelip de ben göz muayenesi olmak istiyorum deyip de geri giden hiçbir hasta yok. Bir kişiyi gösterirseniz bana, ama hastaneye gelmek şartıyla Gerçekten sizle otururuz, saatlerce bunu konuşuruz. Bizim M H R S birimimiz asistanları da aktif kullanarak, hocaların üzerine tanımlayarak gözden bütün hastaları muayene ediyoruz biz. Problem ne? Problem M H R S üzerinden randevu alabilebilme kapasitesinin zorluğunda. Kolay değil. Bütün herkes. E, bir de e, şöyle düşünün. Sadece Niğde olarak düşünmeyin bunu. Bütün illerde gözden muayene olabilme olasılığı, gözden muayene olabilme olasılığı M H R S üzerinden zor. Ama sizlerden benim özel ricam, gözle ilgili telefonlar alıyorsanız, telefonlarınız kilitleniyor ise eğer, deyin ki hastanenin her katında M H R S birimi var. Gidin oraya başvurun. Başvurduğunuz zaman göreceksiniz ki sadece göz için söylemiyorum, hastaların yüzde doksanı muayene olabilecektir zaten. Bunu ne için söylüyorum size? Şu son slaytta göstereyim, daha sonra başka şeyler konuşayım. Bakın, dört yüz yetmiş altı bin dokuz yüz seksen iki tane hasta M H R S ile randevu almış gelmiş. Ama şaka gibi bunun altmış dokuz bin tanesi gelmemiş. E biz dört yüz yetmiş altı binden altmış dokuz bini çıkartıp baktığımız hasta sayısı olarak bunu söylememişiz. üç yüz seksen altı bin tane hastayı da ayaktan muayene etmişiz. Yani en az M H R S'li kadar biz ayaktan muayene yapmışız. Yani biz ayaktan muayene alıyoruz. yüzde yetmiş, yüzde sekseni zaten ayaktan alıyoruz. Biz M H R S'ye bağımlı kaldığımız zaman zaten bu işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Bu konuda geçen sene de zaten haber yaptık. Sizlerden özel ricam, ya insanlarımız M H R S randevularına sadık kalsın ya da hastanede de hasta bakıldığını, ayaktan hasta bakıldığını bir şekilde öğrenmeleri lazım.